Sait Bey sitesi için adalet istiyoruz. Sait Bey sitesi için adalet istiyoruz.
6 Şubat'ta meydana gelen depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinde 1453 bina deprem anında yıkıldı.
Burada yaşayan ve ahirete irtihal eden kardeşlerimize sen rahmetinle ve mağfiretinle ve hidayetinle muamele eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi, geride bıraktıkları anne, baba, eş, dost, akrabalarına da sabrı cemil ihsan eyle ya Rabbi.
Bu binalardan Yahya Kemal Mahallesi'nde bulunan 2 bloklu Sait Bey sitesinde de 44 kişi yaşamını yitirmişti.
Sait Bey sitesinden önce burada bulunan 6 katlı yapı 2015 yılında riskli ilan edilip üzerine şerh konularak yıkılıp kentsel dönüşüm kapsamında Sait Bey sitesi inşa edilmeye başlanmış ama ilk 3 katı hiç denetime tabi tutulmadan ruhsatsız bir biçimde inşa edilmiştir. Yine bu 3 katın hiçbir şekilde denetlenmediği sanıklarca itiraf edilmiştir. Sait Bey sitesinde ismi geçen şantiye şefinin inşaat alanına hiç gitmediği, üzerine 5 tane şantiye şefliği görevi olduğu için belediyenin reddettiği, buna rağmen isminin bu inşaatta geçen, kendini sorumlu gösterildiği ama imzaların ilkokul mezunu müteahhit tarafından atıldığı tespit edilip itiraf edilmiştir.
Hayatta kalan apartman sakinleri ve yaşamını yitiren vatandaşların yakınları 44 kişiye mezar olan Sait Bey sitesi önünde basın açıklamasında bulundu.
Müteahhitin yine Sait Bey sitesinin altına kendine göre iş yeri inşa ettiği, projede olmayan asma kat yapıp burayı çelik konstrüksiyonlarla kapattığı, kolon ve kirişlere saplama suretiyle monte ettiği ve binanın taşıyıcı elemanlarına zarar vererek statiğini bozduğu görülmüştür. Yine bu asma katı normal kata çevirdiği bilirkişi raporunda sabittir, fotoğrafları mevcuttur. Binada asmolen döşeme kullanıldığı ama özensiz yapıldı. Kolon ve kirişlerin içine kadar köpük kullanıldığı görülmüştür. Yine binanın perde betonunun yarım yapıldığı, geriye kalan kısmının briketle örüldüğü görsellerle sabittir. Sait Bey sitesi projesinde C30 beton kullanılması gerekirken bilirkişi raporunda C9, C14, C17 beton kullanıldığı görülmüştür. Müştekiler ve müşteki vekilleri olarak bizler suçluların taksirle yargılanmalarını değil, olası kastla öldürmeden yargılanmaları gerektiğini düşünmekteyiz ve bunu talep etmekteyiz. Teşekkür ediyoruz.